Selülit karşıtı doğal kozmetik ürünlerinde genelde metabolizmayı ve kan dolaşımını hızlandırıcı içerikler kullanılır. Bu nasıl sağlanır? Sizin kullandığınız içerikler özellikle tamamen doğal olarak elde edilmiş ve kompozisyonu bozulmamış ham maddelerden oluyorsa cildin koruyucu tabakasından içeriye sızarlar, metabolizmaya karışarak kan dolaşımını hızlandırırlar ve böylelikle içeriden dışarıya doğru bir etki ederler ve selülit oluşumunu engellerler. Bunlara örnek vermek gerekirse örneğin bir limon, çam, selvi, greyfurt gibi dolaşımı hızlandırıcı yağlar herhangi bir selülit ürünü içerisinde kullanıldığında o portakal görüntüsünü engelleyen, aynı zamanda kan dolaşımını hızlandırıp cilde pürüzsüz ve canlı görüntü katan malzemelerdir.